Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde insanı, toplumu ve dijital çağı çok yönlü biçimde anlamaya çalışan, eleştirel düşünen, sorgulayan bireyler yetiştiriyoruz. Fakültemiz psikoloji, sosyoloji, iletişim bilimleri, yazılım geliştirme, İngiliz dili edebiyatı, mütercim tercümanlık ve Türk dili edebiyatı bölümlerinden oluşmakta. Farklı disiplinleri bir araya getiren güçlü bir akademik yapıya sahip. Alanında uzman, yayınları ve araştırmalarıyla ulusal ve uluslararası düzeyde tanınan akademik kadromuz, öğrencilerimize yalnızca bilgi aktarmayı değil, bilgi üretmeyi, eleştirel analiz yapabilmeyi ve disiplinler arası düşünebilmeyi öğretmeyi amaçlar. Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi, çağın gerektirdiği akademik donanımı, dijital okuryazarlığı ve entelektüel birikimi kazandırarak öğrencilerini hem akademik hem de profesyonel hayata güçlü bir şekilde hazırlar. Eğer siz de bilimsel merakınızı besleyeceğiniz, düşünsel derinlik kazanacağınız ve kendinizi geliştirebileceğiniz bir akademik ortam arıyorsanız sizi Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'ne bekliyoruz.